Gaza bas gaza. Direksiyonu bırak İnci, direksiyonu bırak. Gaza bas. Yetişmiyor mu ayağı? Kızım gaza basacaksın. Direksiyonu bırak, bırak direksiyonu. Bas. Ha. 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 Evet. İnci, direksiyonu bırak kızım, bırak direksiyonu. Bırak, bas gaza. Gaza bas. Ayağını çek. Direksiyonu çevir. Çevir direksiyonu, çevir direksiyonu çevir. Kızım direksiyonu iyice çevir, iyice. Öbür tarafa çevir. Olmuyor herhalde o. Basıyor ama. Bak basıyor.